Bugün Sprunki'yi buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sprunki bu. Gerçeği arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar böyle Google'dan Sprunki yazıyorsunuz. Bekleyin, ben size göstereceğim. Evet, artık bizim sözlere girmesi lazım. Bu girer. Yok, girmedi. Benim girin lan sözlere. Buraya sırayla. Kötü ya. Yine bunu koyacağım. Bunlar göstermeyi. Ay bu bu zombi gibi. Yüzünde bomba patlamış. Deli adam arkadaşlar. Bakın abi, size deli adamın sesini dinlemek istiyorum. Deli adamın sesi böyle. Bakın ya, bu deli adam. Bu deli meli adam. Hep beraber söyleyeyim. Deli meli adam güzel söylemiyor. Sen gel. Ay çok güzel. Güneş gel, güneş gel, sen gel. Git yerin dibine gir. Abi burada oyun ücretsiz. Ama oyun diyorum. Google'da ücretsiz alabilirsiniz. Vallahi kazıklamıyor. Ben para vermedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun indirmeye değil. Kuru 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 kuru. Ayrıca burada bilek de var. Aa, artık bir sözlere geçin. Ha, sonunda. Arkadaşlar. Hello.
Arkadaşlar hepsini yenileyeceğiz. Arkadaşlar bir dakika koyuyorum. üç iki bir. Arkadaşlar bir demeden önce bu videoyu altı yaş üzeri arkadaşlar izlesin. altı yaşlılar da izleme. altı yaş izlemesin. altı da izlemesin. yedi, sekiz, yedi ve yedi yaş üstü izlesin arkadaşlar. Bu videoyu çünkü korkunç olabilir. İkinci aşamada. üç iki bir. Ya hak. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Aa arkadaşlar bakın Black'in sesi. Neyse boş ver. Evet arkadaşlar öğren. Oha. Bismillah. Tövbe tövbe. Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu ne lan? Bismillah. Şunları bunu at, bunu at, bunları at, bunları at. Arkadaşlar vazgeçtim. Bunu yedi ve yedi yaş üzeri izlesin. Harbiden. İyi ki de vazgeçtim. Ya bu da işte sadece üzgünüm. Ama biraz. Bak yaşayanları falan dizeceğim arkadaşlar. Ölenleri de dizeceğim. Öyle. Sınıf oluşturacağım. Sınıf derken bu yaşamıyor arkadaşlar. At bunu. Ona bakmayın tabi. Arkadaşlar korkuyorsanız illa bunu izlemek zorunda değilsiniz. Hemen çıkabilirsiniz. Bu sesini olursa senin sesini yenile. Bizim deli adam. Tövbe tövbe git lan. Altıma sıçtım. Bismillah. Oğlum senin ekranı yenileniyordu. Sen benim bilgisayarımdın. Boş ver. Hadi bu maviye bir şey olmamıştır. Bir şey olmamıştır dedim, en çok bu olmuş zaten. Bu ne lan? At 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 at, sakın bakmayın ona. Hadi bu normaldir bak. Bu tam tek düşüncesi var. Bakın. Aa bak bu normal. Bismillahirrahmanirrahim. Lan normal dedik, altımıza sıçtırdınız lan bizi. Kim lan? Tabii tabii git lan. Şeytanirracim. Bismillah. Git lan buradan. Ha bak bu kafasından vurulmuş zaten. Sen normalsin, boşver. Ne? Çok kötü yazıyor.
Rum kaç falan diyor. Ne diyor? Rum rum rum. Onların hepsi ölü diyor. Kaç diyor. Git lan. Adamı deli ediyorsun. Ben de abla sen git ya. Bismillah. Hatta bir bok olmamış zaten, sen git. Hadi ben ikinci aşamaya geçmek istiyorum. Nasıl olacak? Hemen üçüncü aşamaya geçeceğim. Ay üçüncü aşamaya istiyorum lan. Aslında beni üçüncü aşamaya geçirmiyorlar. Black. Arkadaşlar böyle diye bir sesi var. Dinleyin. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, ben bunun üçüncü aşamasını da bulup bir dahaki videoda size getireceğim. Arkadaşlar bu arada göstereyim. Buraya Spurunki yazacaksınız. S'nin yanında U olmayacak. Sonra bu Poki isimli şeye tıklayacaksınız. Sonra karşınıza çıkıyor. Ha, buna da bakalım. Belki bu üçüncü aşamadır lan. Ücretsiz oynayın diyor. Hemen girelim. Sen git lan. Ben buna gireceğim. Hadi. Çiçot, Amerika Visati. He anladık, git hadi. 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 Yallah. Hadi belki bu da öyledir ama bu kötü gibi. Arkadaşlar bu gerçek şey değil bence.
Merhaba.
Hı, merhaba.
Maske nerede abi?
Ne bileyim.
Maske bulamadım.
Arkadaşlar o benim abim bu arada. Bu Spurinki bir saat indirilmiyor lan. Arkadaşlar bu arada şu an İstanbul İstanbul'dayım arkadaşlar. Çok güzel burası, yemin ederim. Şavşat Amite suteyo Hanoka sosusi et vi me undeyo Amiko basunsa like rock sehun. Başla. Aa bu da aynı. Buradaki koy direkt.
Hadi bu da aynı. Boş ver arkadaşlar. Hadi şu ne, şu ne, şu ne? Up, buna giremem diyor. Şaka şaka. Ha bu reklamlı olur. Bir de saçma sapan şeyler giriyor. Neyse bu videonun da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.